Başkanım çok mesaj var.
Evet.
Beylikdüzü'nü de biraz önce gösterdik ya, Yaşam Vadisi'ni daha fazla gösterin diyorlar. Murat Başkanımız neler yapıyormuş, onları bir, biraz daha konuşalım.
Valla ben, ben ilk önce üstada bir şey söyleyeyim. Sivas'a gitti. Hani dünyanın dörtte üçü su, gerisi Sivaslı dedi. Ben bu tezini çürüteceğim şimdi.
<laughs>
Mustafa, Mustafa Bey'in çalıştığım yerden geldi.
Ama başkanım, başkanım, başkanım Ekrem Başkan da söylüyordu. Burada Sivaslı çok ve burada Sivaslarla ilgili çok projesi vardı.
Mutlaka, ama biz, e, biz bu işin Beylikdüzü'nden başladığını iddia ediyoruz. Hani sizden daha fazla bir iddia koyuyoruz ortaya.
Ha, başkan
Ben arkadaşlar da belki yoktur ama e, bölgemizde bir tane fosil ağaç bulduk ve Türkiye'nin en büyüğü. Yaklaşık e, kültür merkezinin hemen girişinde sol tarafta mutlaka görmüşsünüzdür. Üç buçuk metre uzunluğunda bir nokta altı metrede çapında bir ağaç, elma ağacı bu arada. Karbon testlerini yaptırdık. E, yirmi üç milyon yıl öncesinde bir ağaç. O sizin hani dünya sularla çevriliyken Sivas yokken Beylikdüzü vardı yani onu onu bakın Türkiye'nin yirmi üç milyon yıl önceki, ben şuradan ekran çeker mi bilmiyorum.
Henüz Sivaslılar yokken. <laughs>
Şu Şu yirmi üç milyon yıl önceki coğrafya giderek Türkiye şekilleniyor.
görüyorum şimdi, evet.
Mesela o, o, daha sonradan Sivas geliyor, devreye giriyor. <laughs> Aslında Beylikdüzü var o dönemde de. yirmi üç milyon yıl önce de Beylikdüzü var ve bir elma ağacımız var aşağıda.
Yıl. Zaten başka arada bir ya da iki yıl vardır, sonra bitti Sivas.
<laughs> Bir iki.
<laughs>
<laughs>
Şimdi
e, ama çok özel bir e, hediye aslında bu kentin hediyesi ve Türkiye'de ilk bu kadar büyük fosil ağaç ilk kez çıktı. Biz şimdi onun karbon testlerini yaptırdık ve hani şeyi de söylüyoruz, Afrika elması. E, burası geçmişte işte yirmi üç milyon yıl önce Sivas yokken burası tropikal bir iklimmiş ve e, Afrika elması varmış. O ağaç şu an Beylikdüzü Belediyesi'nin emaneti ve onu sergiliyoruz artık kültür merkezimizde.
Çok güzel. Emeğinize sağlık.
Mustafa Bey'e bu gönderme fena olmadı herhalde.
ellerinize sağlık başkanım. Tamam, bence ama belgeli cevap başkan hazırlıklı geliyor.
Belgeli geldim.
Bizimkiler şimdi bir, biraz kazısınlar etrafı da bir, bir yerden bir şey çıkarırız biz.
<laughs> Şimdi ya bu
Yani şurada da şeyi göstereyim.
yirmi beş milyon yıla gideriz.
hı hı.
Yani şu da bizim aşağıda girişte görmüşsünüzdür.
Gö- girişte gördük, evet, solda.
Artık taşlaşmış.
Başkanım tutarsanız kamera, ka, kamerada bütün Türkiye görsün.
Evet.
<laughs> Dilek taşı girişte var bu zaten.
Evet.
Bu yani şur tamam, onu onu göstereyim, tamam.
Yok. Şuradaki dilek şöyle büyüterek.
Büyüterek. Bu fosil ağaç yaklaşık en az yirmi üç milyon yıllık.
Hmm, evet. O zaman başkanım sizin beraber mesai
Tarihteki izi muazzam. Bu taşın izi muazzam.
müthiş.
Bazen insanlar kendilerine çok fazla anlam yüklüyorlar. kırk sene için, elli sene için, yetmiş sene için ve e, olur olmadık işler yapıyorlar. Bilhassa siyasetçiler. Onun için hani ben her siyasetçiyi bu taşımızı, bu fosil ağacımızı görmeye de davet edeyim.
Hı hı hı.
Dünyadaki izi yüz yirmi üç milyon yıl.
Evet.
Dünyadaki izi.
Beylikdüzü'ne gelme gerekçelerinizden bir tanesini daha, bir tanesinin daha altını çizdi Murat Başkanım.
Evet. Evet.